Selam bitki severlerim. Bakın size ne diyeceğim ama bu bronzeler değil. Evet, olayımız maymun kuyruğu. Bakın, görüyor musun ne kadar uzun oldu. Ne kadar güzel oldu. Takipçilerim biliyor maymun kuyruklarımı. Bak bak, işte bu. Bu güzellik çiçek açacak. Bu olayın part 1'i part 2'si varmış. Çiçekleri açtığı zaman da part 2'sini yapacağım. Bekleyin. Evet, anlatayım. Şu güzellikten biraz size bahsedeyim. Bak bak bak, görüyor musun? Şurada da bir tane güzel açacak çiçeklerim var. Bunları part 2'de göstereceğim sizlere. Çok güzeller, harikalar ve beni de çok seviyorlar. Bak, bu bronzelerim de toprağa yaprakları düşmüş. Ya bu